Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balon gibi kabaran, tam kıvamında, tam ölçülü harika bir bazlama tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle hamuru için yedi su bardağı un kullanıyorum. Bardak ölçüm iki yüz elli mililitre arkadaşlar. iki tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle bir unu iyice bir karıştırdıktan sonra ortasına havuz açarak iki su bardağı su, bir buçuk paket kuru maya, ben insta kuru maya kullandım. üç yemek kaşığı sıvı yağı, zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ederim. iki tatlı kaşığı da şeker ekledim. on dakika şöyle mayayı aktive yaptım. Gördüğünüz gibi nasıl güzel aktifleşti. Ve daha sonra bir kaşıkla unu toparlıyorum. Un, su, tuz, maya. Hamurundaki kullandığımız malzemeler bu şekilde arkadaşlar. Su az geldikçe üzerine su eklemesi yaptım. Ilık su ilave ediyoruz. Kesinlikle mayalı hamurlarda, e, suyun ılık olması gerekiyor. Aksi halde hamurunuz gelmeyecektir. Toplamda üç su bardağı su kullandım. Hamuru yumuşak yapıyoruz. Hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bazlamanın özelliği budur arkadaşlar. Hamurun kıvamı çok ama çok önemli. Eğer hamuru yumuşacık, e, hazırlamazsanız pişirdiğinizde, e, bekledikçe sertleşecektir. Hani diyorsunuz ya benim bazlamalarım, lavaşlarım, e, kuruyor diye yazıyorsunuz bazen. Sebebi budur arkadaşlar. Hamurunu yumuşak yapmadığınız sürece pişirdikten sonra ne kadar, e, saklarsanız saklayın hamur sertleşecektir. Bunlar önemli püf noktalarıdır. Bakın hafif elime yapışıyor. Elinizi temizleyin lütfen. Un eklemesi, eklemesi kesinlikle yapmayın. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Hamuru mayalandırmak için iyice örtmenizi tavsiye ederim. Üzerini tekrar bir tepsiyle örttüm ki hiçbir şekilde hava almasın. Nasıl güzel kabardı gördüğünüz gibi ben kırk beş dakika iyice güzel bir şekilde mayalandırdım. Mayalama, e, kısmı da bu hamurda önemli arkadaşlar. Şöyle hafif, e, toparlıyorum bir kesme kartıyla. Çünkü maya kokusu bu sayede çıkmış olacak. Kesinlikle yoğurmayacağız. Sadece toparlıyoruz. Gördüğünüz gibi havasını alıyoruz. Tezgaha biraz un alıyorum ve hamuru tezgaha alarak bezelere böleceğim.
Şöyle bakın, sadece katlıyorum ve daha sonra bezeleri bölerek devam ediyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle şimdilik gelişi güzel bezelere böldüm. Daha sonra e, hepsini eşitleyeceğim. Ben toplamda on tane beze elde ettim arkadaşlar. Küçüklüğünü büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim bazlamalarım çok aşırı büyük, çok aşırı da küçük olmadı. Orta şekilde yaptım. Evet, hamurlarımı yumak yaptım. Yine tekrar bir poşetin içerisine alarak saklıyorum. Üzeri kabuk tutmaması için. Sofra örtüsünün üzerine un serpiyorum. Daha sonra açmış olduğum bazlamaları e, sofra bezinin örtüsünün üzerine alacağım. Yapışmaması için. Ben şöyle kalın bir merdane ile açıyorum. Merdane ile daha eşit açılıyor arkadaşlar. Dilerseniz tabii ki elinizle de açabilirsiniz. Ama e, merdane ile eşit bir şekilde hem pişerken de çok faydası olacak. Unu çok aşırı almıyoruz. Bunu da belirteyim. Aksi halde pişerken unlar yanacaktır. Önemli püf noktalarını videomda anlattım. Umarım beğenmiş, keyif ile de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle fazla ununu da serpiştiriyorum. Artık son bazlamalarımı hazırlıyorum. Bütün bazlamaları hazırlayacağım. Tekrar üzerini örteceğim ve yirmi dakikada o şekilde bekleteceğim. Tepsi mayası gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani yer mayası çok önemli. Bu detayı da kaçırmayın. Evet, bu şekilde bütün bazlamaları hazırladım. Üzerini örtüyorum. Mutlaka üzerini örtün. Aksi halde kabuk tutar. Bu detaylara uyduğunuz sürece gerçekten sizin de bazlamalarınız balon gibi kabaracaktır. Gelelim pişirme tekniğine. Pişirme tekniği de e, hamur kadar çok önemli arkadaşlar. Ocağınızın e, büyük gözünde ve yüksek ateşte ısınmış tavayı alıyoruz. Mutlaka tavanız ısınmış olsun ve ocağa bazlamayı koyar koymaz beş saniyeden sonra hemen çevirin. Pişmesini beklemeyin. Üçüncü çevirişinizde bu şekilde balon gibi kabardığını sizler de göreceksiniz. Kesinlikle pişmesini beklerseniz bu şekilde balon gibi bazlamalarınız kabarmayacak arkadaşlar. Lütfen bu detaylara uyalım. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum.
Şöyle tekrar birkaç tane daha göstermek istiyorum. Bakın hemen koydum. beş altı saniye sonra hemen çeviriyorum. Hiç pişirmeden. Tekrar beş altı saniye bekletiyorum. Tekrar çeviriyorum. Üçüncü çevirişte balon gibi bazlamalarınız kabardığını sizler de göreceksiniz. Bakın arkadaşlarım, hiçbir şekilde videoyu kesmedim, bölmedim. Olduğu gibi sizleri çekiyorum bakın. Nasıl güzel kabardığını göreceksiniz. Bu sayede içi de pamuk gibi yumuşacık pişecektir. Çünkü içerisinde o kadar yüksek bir buhar basınç var ki zaten hamuru anında pişiriyor. Çiğ kalma ihtimali kesinlikle yoktur. Bir de aşırı kızartmayın, bazlamalarınız kurur. Evet, şimdi hemen alıyorum. Son bazlamayı da pişiriyorum. Bakın arkadaşlarım, koyar koymaz beş altı saniyeden sonra hemen çevirdim. Tekrar üçüncü kez çeviriyorum. Ve bazlamanın nasıl güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Bir de şunu belirteyim. Yaptığınız bazlamalarınızı pişirdikten sonra hemen bir sofra bezin arasına alın ki yumuşacık kalsın. Açıkta bırakmayın lütfen. Bakın nasıl yumuşacık, pamuk gibi. Şöyle içerisine döner yapabilirsiniz, tantuni koyabilirsiniz. Köfte ekmek şeklinde yapabilirsiniz. İçerisi bu şekilde boş oluyor. Bakın göz göz nasıl güzel buharıyla piştiğini de sizler de görüyorsunuz. Mutlaka yapıp tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir bu muhteşem bazlama tarifim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.